Bir anne baba, mütedeyyin, dindar bir anne baba ne yapar çocuğunu? İslami olarak yetişmesi için mücadele eder. Öyle değil mi? Ben bir anne baba olsam şehirler arası evladımı gönderip okutmam. Çok zor yani, kontrolü zor. Dibindekini kontrol edemiyorsun. Dibindekini kontrol edemiyorsun. Uzaktakini nasıl kontrol edeceksin? Böyle bir gençlik, böyle bir ateş çemberi, ahir zaman belaları, fitneleri, fuhşiyatı, her şey var, öyle değil mi? Velev ki göndermek zorunda kalıyorsa aileler, nereye gönderecekler? Ya devletin yurduna gönderecek, öyle değil mi? Devletimizin yurduna gönderecek. Yahut da, bakın şu parantezi unutmayın. Altını çizerek söylüyorum. Vatanına, milletine bağlı, devletini seven, bayrağına aşık, bu devletin İslamlaşması için gönlünü ortaya koymuş, canını, malını, kanını, tüm hizmetini ortaya koymuş. Kendisine değil, kendisine değil, İslam'a ve millete adam yetiştiren kişilerin yanına emanet eder. Başka yapacak bir şey var mı? Bak, vatanına, milletine bağlı diye altını çiziyorum. Vatanını seven, bu ümmete adam yetiştiren, gençlere yol gösteren, dava adamı yetiştiren, bu bayrağa hizmetkar olacak nesiller yetiştirecek yere emanet eder. Nereye emanet edecek? Nereye emanet edecek? Kız erkek karışık yatıp kalktıkları yurtlara mı gönderecek çocuğunu? Var mı rızanız böyle bir şeye? Nereye gönderecek? Dindar yere gönderecek. Bak, vatanına bağlı diyorum ama vatan haini değil. Buraya kalkıp da Darül Harp'tir, faiz yiyebilirsin, efendim bizden başka Müslüman yok diyen ahmakların, delilerin yanına değil. Vatanına bağlı, bu bayrağa aşık, ecdadına aşık. on beş Temmuz gecesi en önce sokağa çıkmış olanlar, çıkmayanların yanına değil. on beş Temmuz'da sokağa çıkmayanların yanına değil. Karşı mahallede başladı. İşte çocuklar böyledir. Küçük yaşta zaten okutursan beyni kilitlenir. Dindar yurtlar kapatılsın. Namaz kıldırılan yurtlar kapatılsın. Diyanet kapatılsın. Efendim hocalar asılsın. Vurun yani. Vurun. Siz de vurun yani. Bu ne kardeşim ya? Ateist yapıyorsunuz diyor. Bana çok böyle mesaj geliyor. Senin gibi hocalar yüzünden ateist oluyor diyor. Bak arkadaş, benim anlattıklarımla ateist olmuyor insanlar. Ben Allah'ı anlatıyorum. Allah'a teslimi anlatıyorum. Vatana bağlılığı anlatıyorum. Kim ateist yapıyor biliyor musun o çocukları? Ben sana söyleyeyim. Televizyonda saatlerce seyrettirdiğin, alıp da dışkımı yiyorum diyen, Allah yoktur diyen, o profesör makamında oturan herif yapıyor. Sen bir taneniz çıkıp da bu adamı indirin aşağı, çocuklarımıza ateizmi, Allahsızlığı öğretiyor dedin mi? Benim anlattığım din yapmıyor bunu. Benim anlattığım din Allah'ı anlatıyor, peygambere sevdayı anlatıyor, vatanına, milletine bağlı olmayı anlatıyor.
Ya Rabbel Alemin, herif pisliğimi yiyorum diyor. Onun dediklerinde sorun yok. Ama benim hocalarım dini bir eğitim verdiğinde sen ateist yaptın, çocuğu intihara sürükledin. İslam eğitiminde çocuğun inisiyatifine bırakılmaz eğitim. Bunu, bunu unutmayın. İslam'da eğitim çocuğun inisiyatifine bırakılmaz. Allah ne diyorsa, peygamber nasıl öğretmişse çocuğun eğitimi öyle olur. O yüzden çocuklarınızı Kur'an'dan, İslam'dan ayırmayın. Bu din düşmanlarına meydanı boş bırakmayın. Boş bırakmayın. Heyecanımız büyük, duramıyoruz yerimizde. Duramıyoruz.